Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Zaliş'le evden çıktık. Beraber yengemgile gidiyoruz. Niye? Yengem de amcam hastaneye götürecek bizi, Sarıyer Devlet Hastanesi'ne. Beraber gideceğiz işte Aliş'le. Öyle video başlatmak istedim. Unutmuştum video çekeceğimi. Evden çıkmadan çekeyim dedim. Aliş hemen hatırlattı. Şu önümüzde de kızlar var. O yüzden dedim Aliş az bekle de kızlar gitsin sonra çekelim. Öyle hastaneye gidiyoruz. Dün de geçen acile gitmiştik ya. Geçmedi. Tansiyonu yine bir yüksek çıktı. Önceki videomda söyledim işte, şimdi randevu aldık bugüne. Dahiliyeden. Oraya gidiyoruz. Yengem de gelecek. Amcam arabayla götürecek. Yakın ama yengem gidemediği için hep beraber gidelim diye öyle arabayla götürecek. Hem öksürüğü var. Aa dur, bir daha bir şey söyleyeceğim. Dün bir de bana bir kemik ağrısı geldi. Nasıl korona olduğumuzda olur. Aynı öyle bir kemik ağrısı oldu. Parol attım, biraz yattım. Geçti kemiklerimin ağrısı. Sonra geceye doğru bir daha Aliş geldi, sen dedi ateşin var. Ben herhalde böyle ne yapıyordum babası?
Yapıyor.
Söyleniyordum herhalde. Üşüdüm, dondum falan. Sonra geldi ateşime baktı. Ben üşümüşüm. Üstümü kapattım sonra. Geliyorlar onlar da.
Biraz hızlı olursan seviniriz.
Abası bizi buradan alacaklar zaten.
Öyle mi?
He. Öyle yani. Çıktık biz de yola. Onlar da arabaya bindiler. Geliyorlar. Evet. Geldik hastaneye. Ali kan verdi. Sonra röntgen çektiler.
Hı.
Bir tansiyonuna baktılar.
Hı.
Öyle işte. Bekliyoruz şimdi. 1,5 saat o tahlillerin çıkması gerekiyormuş. Şuraya geçeyim bari. Öyle yani. Tahlillerin çıkmasını bekliyoruz bir yandan. O 1,5 saatte ne yapacağız bilmiyorum. Yengem telefonla konuşuyor. Konuşsun, sonrasında ne yapacağımıza, oturup oturmayacağımıza ya da gideceğimize karar vereceğiz. Evet, şöyle şuraya oturduk. Burası neresi? Sağlık ocağı mı babası burası?
Evet.
Burası sağlık ocağı değil.
Sağlık ocağı.
Sağlık ocağı değil. Burası aile bilmem bir şey. Bunun arkasında sağlık ocağı var. Şöyle, evde sağlık hizmeti gibi bir şey.
Hı.
Köpüş de gidiyor orada. Tipimize kadar geldi. Kanka bisiklet oturana benziyorsun. <laughs> Kanka bisiklet oturana benziyorsun aynen.
Aynen öyle kalkıyorsun. Kekik çok faydası oluyor.
<laughs> Bilenler bilir, güldüler bile.
Mide bulantısı, çarpıntıyı sakinleştiriyor.
Ali saçlarını kestirdi. Çok güzel oldu maşallah kuzum benim.
Yo yo, işte bir kaşık ağzıma dökerim. Çok kekik bendeki.
Şu an gözüm kısık çıkıyor.
Bir çay kaşığı ağzıma aldığımda suyu yutuveriyorum suyunu.
Kısık çıkmıyor. Çok güzel görünüyorsun. Saçını yan dön. Bak maşallah.
O şekilde içiyorum.
Hastanedeyiz şöyle. Yengem de telefonla konuşuyor.
Aha.
Şeyiyle.
Çok değil de midemin ağrısına da çok iyi geliyor.
Yeğeniyle. Nasıl öyle dedim.
Midem de çok sık ağrımaya başladı.
Şimdi biz hastaneden çıktık. 1,5 saatimiz olduğu için Miyas yengemin yengesine, abisinin karısına gidiyoruz. Onun evi de hemen yakın zaten. Aradan geçiverdik. Onda oturacağız. Sonra tahlillere bakmaya gideceğiz işte Aliş'e. Burası da bizim eski otogar. Burası taşındı. Düğün salonunun oraya, düğün salonunun yerine taşındı hatta.
Düğün salonu otogar oldu.
Ha, düğün salonu otogar oldu ama neyse. Şurası da merkez okulu. Bunun adı da değişmiş. 15 Temmuz bilmem ne.
Sarıyorum. İlk okulu.
Sarayönü'nün ilk okuluymuş. İlk yapılan okulu yani. Öyle.
Tarihi eserler.
Değil mi? İki tane okul var bunun şeyinde. Şu ilk olan. Bu sonradan yapıldı. Evet. Ayşe yengegilden çıktık. Biz hastaneye tahlil göstermeye gidiyoruz. Yengem orada oturuyor. Dedi siz gösterin gelin de dedi. Biz arayacağız. Sonra yengem de gelecek. Köşeden çıkıp. <coughs> Ay şu odunlar ne güzel koktu. Küçüklüğümdeki gibi aynı. Ne oldu?
Ben sevmiyorum.
İstemiyor mu? Öyle gidiyoruz bakalım. Böyle fazla titretmemek istiyorum ama burası kanserde erken teşhis hayat kurtarır. İlçe Sağlık Müdürlüğü. Şu aradan geçeceğiz işte bu sağlık ocağıyla. Şuradan dönüp. <clears throat> Evet, eve geldik biz, yemek yapacağım hemen hızlıca. <coughs> Etim çözmüştü zaten. Etimi şöyle çözdürdüm. Bir yandan videomu yetiştireyim. Bugün güzel bir video çekeyim. Hem de arkadaşıma gideceğim. Abası. <coughs> Şu soğan çürük gibi bir tane daha getir istersen. Etimin birazını kullanacağım. Birazını dolaba koyacağım. Bugün kahvaltı yapacağız. Neden kahvaltı yapacağız? Çünkü yemeğim yetişmeyecek. Nohut pişireceğim.
Sen soğanları soyamazsın değil mi?
Niye?
Soyabilir misin?
Ama yapmadım işmiş gibi konuşma. Yapıyorum ya.
Tamam doğru o zaman sen soğanları. Ay bizim burası da şey olmaz ya.
Onun içinde su vardı.
Neyin içinde su var? Tamam. Ne suyu? Normal su değil mi?
Tezgah. Hani tezgah şurada.
Onun içinde ne suyu vardı?
Çay döküldü.
Ha tamam, yok çay suyu normal su değil mi? Ben onun üstüne koydum direkt dökmeden çünkü. Şöyle biraz uzağa çekelim.
Sen benim dediğim kafandaki neyse onu düşünüyorsun sadece.
Etli yapacağım. Etimiz çözdü. Nohutumuzu haşladım biraz. Şöyle nohutun suyunu da süzeyim.
Elimi yıkamadım. Salçamız yok. En önemli şeyimiz yok ya. Yemek yapmaya kalktım.
Salçamız yoktu sanırım. Emin olamadım şu an ama. Şöyle biraz etimizden bölelim. Akşam niye kahvaltı yapacağız onu söyleyeyim. Arkadaşıma gideceğim yani. O yüzden ya bunu böyle buradan çıkarsam ne olur saçma. Böyle şuraya koyalım.
<laughs>
Ne bir?
İncecik mi, nereye küplük mü?
Bilmiyorum babası. İnce yemeklik. Şöyle biraz et bölüyorum ki. Kıyma bu, doğranmış kıyma eti. Dana eti.
Kuşbaşı.
Kuşbaşı ama neyse adını da bildiğim yok. Ali işte orada soğanları doğruyor. Ama şu et yeter mi ki?
Ben bilmiyorum ya, sen yapıyorsun ya.
Kokusu olsun yeter. Tamam, bu eti katalım şöyle. Tamamdır. Bu et yeter bence. Şu kadar et yeter değil mi babası? Şu kadar etimiz var. <coughs> Bunu şimdi kavuracağız. Şöyle de atalım.
No.
Şöyle biraz sıvı yağ. Şöyle etimiz kavruluyor. Gayet güzel bir şekilde.
Ali işte soğanları doğradı şöyle küp küp. Nohutumuz var şurada, haşladım. Evet, şu an şuraya bir oturayım. Gözlerim kızarık bayağı, gördüğünüz gibi. Yine bana bir halsizlik geldi. Şöyle göstereyim. Dedim ki bu videoyu yarın devam edeyim. Çünkü bayağı halsizlik çöktü. Kemik ağrıları yine gelmeye başladı. Bir yemek yiyelim. Sabah yemek yememiştik Aliş'le beraber. Sonrasında ben yine bir hap atayım. Ay, parol alacaktık. Tüh. Neyse, unuttum onu. Aliş yarın alsın. Yani bu videoya yarın devam edelim. Benim şimdi gözlerim yanmaya başladı. Öksürük de bayağı şey oldu. Arttı. Ertesi günden herkese selam. Şöyle bitki çaylarımız var. Bunları bilemiyorum. Kendime bitki çayı yapacağım. Boğazım çok kötü. Bu karışık sanırım. Bunun içinde ada çayı varsa. Babam şundan almıştı. Az kaldığı için. Rengi de güzelmiş. Aliş bitki çaylarını çok sevdiği için. Gerçi diyet için kullanıyordu. Şöyle şunu koyalım. Çeşit çeşit almış. Kiraz sapı. Nar yaban mersini. Bundan hiç içmedim. Şöyle şuraya koyalım. Yağlı kağıt pis duruyor ama hemen bir kullanmada atmıyorum yağlı kağıdı. Tamamdır. Aa, açılmıyor ya. Yeter. Evet, ertesi günden selam demiştim. Videoma bu şekilde devam ediyorum. Çok halsizim. Güya bugün yengemgille dışarı çıkacaktım. Zeynep geldi. İşte gel sen de, sana da değişiklik olur, dışarı çıkarsın falan dediler. Hiç keyfim yok, inanır mısınız? Bir sabah ateşim çıktı. Bayağı ateşim çıktı. Sonra uyuyakalmışım. Hiç canım kahvaltı yapmak, bir şey yapmak istemedi. Boğazıma baktım. Boğazım bademciklerimden mi dedim. Bu virüs, enfeksiyon falan genelde böyle şeyler üst damakta başlıyormuş. Damağıma baktım. Böyle yara olmaya başlamış. Doktordan gerçekten korktuğum için doktora gitmiyorum. Kendime bitki çayı yaptım şöyle.
Gördünüz zaten. Ada çayı. Ay. Bir sürahi su içiyorum. Ilık su. Sonra böyle fazla kaynar şeyler içemiyorum. Çünkü boğazım zaten yara olmuş ya. Bir de güzel bir haberim var. Bunu şimdi böyle biraz keyfim de yerine geldi sayılır. Dün gece bana bir tane mail geldi. <clears throat> Sonrasında ne diyordu? Kimlik fotoğrafınız, kimliğinizin ön yüzüne atın. İşte kimlik doğrulaması YouTube'dan geliyor bu. Kimliğimi doğruladım. Sonra gece yattım. Bugün az önce şimdi daha videoya başlamadan önce baktım. YouTube'da pin dediğimiz şey var ya, pin de adres doğrulama. Yani benim o pin yolluyorlar. Bana bir tane şifre yolluyorlar 6 haneli. Onu ben YouTube'da ödeme alabilmem için onu giriyorum. Bugün çıkmış bakalım. 2 haftada 3 haftada falan geliyor. Ay ben de diyordum ki aralığın sonu gelmeden inşallah pinim gelsin. Eğer pin gelirse aralığın 21'ine kadar, 21 ile 26'sına kadar ödeme yapılır. İşte 2 hafta falan mı var? Bugün ayın kaçı? 9'u. 9, 19, 29. 1,5 hafta falan var. Eğer pinim şimdi yola çıkmış ya, bugün cuma, gelirse bu ay ödememi alabilirim. Olmazsa Ocak ayının 21'inde alırım büyük ihtimalle. Öyle işte, güzel. Bu pini de girdikten sonra artık her ay param yatacak. Eğer 200 lirayı tamamlarsam yani aylık böyle en düşük ücret 200 TL. <coughs> Öyle yani, benim bir şey yaptığım yok. Şu an evdeyim. Yemek yapacağım. Babamdan para istedim. <coughs> Salça almak için. Gidemedim de salça da alamadım. Aliş'e haber edeyim. Salça bitmiş evde. Bir salça al diye. Parol alacaktı. Dedim parol kalsın. Salça varsa. Ben bütün paramı Aliş'e verdim çünkü. Öyle yani. Evdeyim. Oturuyorum, kalkıyorum. Birazdan belki kitap okurum. Kitap okumaya da canım istemiyor ya. Gözlerim öyle bir şiş ki. Görebilirsiniz yani. Yatmaktan. Dün gece sabaha kadar yattım. Saat 9'dan 10'dan bu yana yattım yani bayağı. Sevindim biraz. Güzel. Kendimi iyi hissediyorum. Zaten 2 gün ağır geçer benim. Bu da ikinci gün diye düşünüyorum. Öyledir büyük ihtimalle. Bugün ağır geçecek. Sabaha doğru da ağır geçecek. Sonrasında iyileşeceğim. Kendimi biraz psikolojik olarak da iyileştirebilirim yani. Öyle hissediyorum. Neyse fazla boş yapmayayım. Dinleneyim ben biraz. Aliş'i arayayım, salça getirsin de. Yemek yapayım. Yengeme de gidemedim ya. Dün Zeynep geldi işte, gidecektim. O da kaldı. Bayağıdır göremedim yani. Özledim de. Neyse iyileşeyim de giderim. Sıkıntı değil yani.